Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım Sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der.
Kediler hep miyav der, miyav der, miyav der. Kediler hep miyav der, miyav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der, hav hav der. Köpekler hep hav hav der, hav hav der. Eşekler hep ai der, ai der, ai der. Eşekler hep ai der, ai der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der, vak vak der. Ördekler hep vak vak der, vak vak der. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.